Oğluşum, bak şimdi Mert'i görünce "Aa, seni çok özledim canım kardeşim" diye sarılıyorsun, tamam mı?
Tamam anne.
Ha, Muzaffer amcan seni görürse ona da "Mert'i çok merak ettim, çok özledim. Anneme tutturdum gidelim diye" diyeceksin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ha.
Tuğba Hanım. Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Size ne lazımdı, nasıl yardımcı olalım?
Hoş bulduk Lütfücüğüm. Ben içeri geçiyorum.
Pardon, yalnız malum haliniz son olan olaylardan sonra bu villaya öyle her önüne gelen giremiyor. Efendim sizi tenzih ederim küçük bey. Belli bir yasaklı listemiz var. Siz de bunun en üst sırasındasınız.
Lütfücüğüm, saçmalama. Bak senin haberin yok galiba. Bütün her şey ortaya çıktı. Bizim bu olanlarla hiçbir ilgimiz yok. Dolayısıyla yasaklı listenin başında olamam, değil mi?
Ee, Muzaffer Bey teşrif ettiler. E, derdinizi kendisine anlatınız efendim. Buyurun.
Hayrola Tuğba, yine buradasın.
Muzaffer, şimdi biz senin öyle dün tatlı tatlı konuşunca telefonda... dedim ki doğacak çocuğuyla ne kadar ilgili Muzaffer. Ee, e tabii çocuk da en azından bir babasının sesini duymak istiyor artık. Geldi o günler. Tarkan desen Mert'i özlediğini söylüyor sürekli, değil mi çocuğum?
Mert'i çok özledim. Anneme ısrar ettim getirsin diye.
Yani işte böyle.
Ne güzel yapmışsın Tuğba. Hı? Tarkan'ı getirmekte de iyi düşünmüşsün. Mert okula gidemiyor, birlikte oynarlar.
Aynen işte o yüzden göndermedim zaten okula.
Hatta bu gece burada kalın.
Kalalım mı? Kalalım. Yani tabii seve seve.
Lütfü, Tuğba Hanım'a müsaade edin.
Aferin çocuğum benim. Ben biliyordum böyle olacağını. Aferin.
Mert Bey'e hafif yemekler hazırlayalım. Midesine dokunmasın. Portakal suyu sık, tamam mı? Vitamin alsın çocuk.
Tamam, merak etme.
Tuğba Hanım.
Ay hoş bulduk Azimeciğim, teşekkür ederim. Şaşırmış gibisin.
Evet, şaşırdım. Sizi beklemiyorduk.
Sürprizlerle doluyumdur biliyorsun.
Ne demezsin. Sürprizin bini bin para.
Mert'ciğim, bak sana kimi getirdim. Nasılsın Canikom? Mua.
İyiyim.
Ay, ay ne güzel toparlanmışsın sen. Hem de konuşmaya başlamışsın. Muzaffer, çok sevindim.
Olayın etkisini üzerinden atıyor yavaş yavaş. Azime. Tuğba Hanım bugün burada kalacak. Odasını hazırlayın.
Biz bu akşam Mert, Tarkan, ben çok güzel oyunlar oynayacağız değil mi?
Evet.
Aferin benim aslan oğluma. Arkadaşını gördün kendine geldin tabii değil mi?
Muzaffer Bey, biz Mert Bey'le ilgilenirdik.
Sen şimdi yaşlı başlı kadın. Böyle günümüz çocuk psikolojisinden, oyunlarından falan anlamazsın.
Sen çok biliyorsun değil mi çocuk?
Nefise hazır mı?
E, ben bakayım efendim odasına.
Evet. Bak.